Fenerbahçelerin bir bölümü şeyi çok seviyor. Sadece kağıt üstünde bakıyor. İşte, aa çok gol atmış, şöyle yapmış. Talisca örneğinde olduğu gibi diyeyim. Aston Villa sezonu gerek 11 başında gerek sonradan girdi o şutör özelliği, o fiziksel muhteşem bir fizik kapasite. Beni çok heyecanlandırmıştı. Tabii hep teoride bunlar. Pratikte göreceğiz demiştim. Dün ilk kez sahaya indi. 6 Haziran'da oynadı son resmi maçını. 45 dakika, yani yaklaşık 1,5 ay sonra sahaya inip 2 gol atması ki İlk gol onun imza golleri onlar. Oralardan o topu oraya vurur. Yani o açıdan o çatala vurmak. Topu soluna çektiği zaman geçmiş olsun yani. Oradan öldürür. Daha bu tabii şey. Fragman bile değil bu. Ya bu sadece şey. Küçük bir tanıtım. Fragmanın tanıtımı bu. Aceleci de olmamak lazım. Bak havaya da girmemek lazım. İnsanlar dün şöyle bir algı oluyor. Hemen de havaya girdiniz, şampiyonluk bayraklarını çıkardınız. Ya böyle bir şey çıkartmıyoruz. Ama dün zaten ben hep hazırlık maçları için hep aynı şeyi söyledim. Buralarda ben bireysel performanslara ve takım ne yapmaya çalışıyor'ya bakıyorum. Ki El Ittihad maçı için de hep şunu söyledim. İlk ciddi test maçı olacaktı Fenerbahçe'nin. Özellikle ilk 45 dakika, o 45 dakikanın da bir 35 dakikası bence mükemmeldi Fenerbahçe'de. Her şey mükemmeldi diyeyim. Yani takımda bir sırıtan oyuncusu yoktu. Tabii çok parlayanlar vardı. İşte Szymański gibi, Archie Brown gibi, İrfan Can Kahveci gibi, Oğuz Aydın gibi, parlayan oyuncular Fred gibi parlayan oyuncular vardı ama bence takımın bütün o, yani Mourinho'nun geçen sene yapmasını beklediklerimiz, hani ben diyordum ya, eğer Roma'daki Tottenham'daki Mourinho gelirse bir beklentimiz olmaz ama Real Madrid'deki, Chelsea'deki Mourinho gelirse bir umudumuz olabilir şampiyonluklar için, Avrupa'da başarı için demiştim. Bir sene gecikmeyle de olsa Jose Mourinho o kafaya dönmeye başladığını sinyallerini verdi. Ha bu sadece hazırlık maçına mı özeldi? Bundan sonra hep böyle mi olacak? Sonuçta hazırlık maçının bir de şu tarafı var. Ne bir rakip analizi var, ne rakibe göre oyun var. Sonuçta iki takım da kendini test ediyor aslında ama ben Fenerbahçe'nin yapmak istedikleri anlamında çok pozitif bir gün geçirdiğini düşünüyorum. Leira maçını izlemedim.
Bence şimdi.
Neden izlemedim de söyleyeyim. Ya çünkü zaten eş seviyede bir Portimonense maçını izlediğimiz için, Portimonense maçını, yani Portekiz alt lig takımları. Ben daha test maçları benim için Portimonense maçından sonra söylemişim. Evet bugün izledik, güzel. Bireysel performansları iyi ama testler El Ittihad, Benfica, Lazio maçları olacaktı. Bence ilk testi başarıyla geçti. Şuna benzetiyorum. Bunlar deneme sınavı. Üniversite sınavına 6 Ağustos'ta girecek Fenerbahçe. Dünkü Mourinho'nun Chelsea'de Real Madrid'de oynatmak istediği oyun. Ya bu arada bakarsın aynı malzemeyle oynatıyor. Geçen sene de bu malzeme vardı. Yani geçen seneden farklı Archie Brown var. 11'de, dün 11'de başlayan başka da oyuncu yok. Yani 10 tane geçen senenin oyuncusuyla başladın. Ya demek ki yapabiliyormuşsun. İlk golde o Szymański'nin yaptığı baskı zaten geçen sene Szymański hep yapıyordu. Hani yapmadığı bir şey değildi ki. Ha bu hocanın mantalitesinin değiştiğini gösteriyor. Yani geçen sene şey demiş ya, ben de öğreniyorum. Benim için de yeni bir maceraydı, yeni bir mecraydı. İlk kez ben de bir mecrada ilk senemde hiçbir kupa alamadan tamamladım full sezonu diye. Ya inşallah öğrenmiştir. Bu zaten temennimiz. Ya biz Fenerbahçeliyiz. Fenerbahçe iyi olsun istiyoruz. Yoksa Mourinho'ymuş, Ali Koç'muş, Hulusi Belgü'ymüş. Bizim kişilerle bir derdimiz. Kişilerle sevgi saygı meselemiz dışarıda. Fenerbahçe'de zaten oldukları için saygımız sonsuz. Tek derdimiz başarılı olmaları. Başarılı olmadıklarını da eleştiriyoruz. Eleştiriyoruz, hakaret etmiyoruz. İnşallah şu yanılgıya düşmemiştir Sayın Başkan. Ya biz tamam oyunda oturdu. Çok da takviye gerek yok sanki. Yani Feyenoord maçlarına böyle hallederiz biz Feyenoord'u. Kafasına girmemiştir inşallah. Bilmiyorum. Sonuçta biz konuşmuyoruz. Öyle bir imkanımız da yok. Ama dün özelinde ya Fenerbahçeler o kadar mutluluğa hasretler ki. Dün özelinde bile bir hazırlık maçı sonrası bile insanlar mutlu uyudular dün akşam. Ya ben hep aynı örneği veririm. Bunun en güzel örneği Željko Obradovic'in ilk imza töreninde söylediğidir. Size basketbolun Mourinho'su diyorlar demişti. O da benim adım Željko Obradovic. Ben bundan mutlu ve gurur Gururluyum demişti. Bırak abi, Osimhen Galatasaray'ın, Jhon Duran bizim. Seneye Fenerbahçe Jhon Duran inşallah şöyle bir performans sergiler. Tıpkı Galatasaray'ın Osimhen'i almaya zorlandığı gibi bir performans sergiler ki biz de seneye Jhon Duran'ın bonservisini almak için bir kapıları zorlarız. Yani benim tek temennim bu ki ben bunun olacağını, hatta bunun çok da uzun vadede olmayacağını en başında söyledim. Bu havaya girmek değil, bu beklentimi sahada görmek. Çünkü Osimhen tescilli. Duran potansiyel bek bilinmeyen bir oyuncu bazıları için. Rakibin bir Arap takımı olması, hem Amrabat'ın hem En-Nesyri'nin de iyi performans sergilemesi belki onların o tarafa kapısını açabilir. Çünkü biliyorsun orada yerli oyuncu statüsünde oynuyorlarmış. Orada bir yabancı sınırlaması var. Ya belki o kapılar açılabilir. Belki Fenerbahçe iyi gelirler elde edebilir. Ya kimse şimdi Yusuf En-Nesyri 30 milyon euro teklif gelse herhalde hayır demeyecek Fenerbahçe. Ya da Amrabat'a bir işte 15'e aldı Fenerbahçe ya da 13'e aldı neyse bir 17, 18, 20 gelse hayır demeyecek. Önemli olan gidenin yerini doğru şekilde doldurmak. Ya bugün geldiğimizde zaten Fenerbahçe'nin derdi göndermek değil, almak alamıyor. Yani geç kalıyor almakta. Alıyor tabii ki. Onlar da şunu diyorlar: kardeşim iki tane aldık bak cuk oturdu. Doğrudur, bir şey demem. Ama bana sorarsan senin için hangisi daha çok soru işaretli oyuncu? Benim için Archie Brown. Benim Duran Duran'da hiç soru işaretim yoktu. Archie Brown tanımıyorum çünkü. Ha dün bakıyorum Archie Brown'un özellikle scout geçmişli yorumcuları izlediğimde tam birebir ne dediler onu gördüm. Yani hücumda çok etkili. Şey çok severim ben. Topu aldığın kafayı kaldırıp bir bakan ne oluyor diye. Hemen aldığı gibi bakıyor içeriye. Zaten asist özelliği oradan geliyor. Ama savunmada aksayabilir. Adam kaçırabilir arkasına. Bunları da gördük dün. Bunlar da olabiliyor. İyi. Şimdi Fenerbahçe bundan sonra ne yapacak? Yani belki de Sayın Başkan şunu düşünüyor. Ya biz bu kadar eksikle bile geçen sene hemen hemen geçen sene kadroyla bile bu oyun oynadık. Ya biz şuraya 2-3 tane de takviye yapalım. Jhon Duran seviyesinde. Ya da ne bileyim işte onun başkanı söylediği gibi Skriniar seviyesinde ve bu performansı daha iyi oyunculara daha da iyi sergileyelim sahaya derse ki hepimizin beklentisi bu. O zaman Fenerbahçe için gelecek güzelliklerle dolu olur. Asensio ve Skriniar yaklaşık 10 gün önce yanlış bilmiyorsam ya da bir hafta önce, bir hafta 10 gün önce sağlık kontrolünden geçiyor Paris Saint-Germain'le. Kadroda düşünülmeyen diğer oyuncularla beraber altyapı takımıyla çalışmaya başlıyorlar. Yani bunlar Paris Saint-Germain kadrosunda kampta vesaire de değiller. Bak Hakan Çalhanoğlu gibi değil durum. Hakan Çalhanoğlu şu anda Inter'in A takımıyla kampta ve kadroda düşünülüyor. Bu iki oyuncuyu niye bu kadar uzadı süreç? Ben hep söylüyorum. Sayın Başkan bu konularda çok titiz ki hep övdük finansal konulardaki titizliğini ama transferde biraz esnemen gerekiyor. Yani titizlik tamam anlıyorum. Evet Fenerbahçe'nin parası çarçur olmasın. Abi o zaman şu söylenebilir. Şunun iletişimi yapılsa keşke. Ya evet biz bunları alacağız ama biraz sürüncemede bırakıyoruz ki. Çünkü zaman ilerledikçe bu oyuncular da Paris Saint-Germain'in kadrosuna kaldıkça Paris Saint-Germain bize getirecek bu oyuncuları. Ya gelin işte maaşını yarı yarıya diyelim kiralayalım. Şeyde bu olmaz Asensio'da çünkü kontratının son senesi ama Skriniar'da olur. Ki ben bunu hep söylüyorum. Haftalarca söylüyorum. Skriniar'a biz sabredebilsek, dayanma gücümüz olsa ki biliyorsun Fenerbahçe'nin elinde şu anda 6 stoperi var. Dayanabilir. O zaman Skriniar sana zaten Ağustos'un 15'inden sonra diyecekler ki Paris Saint-Germain. Zaten başkan da yakın arkadaşlar başkanlar. Ya gel diyecek sen beni bu maliyetten kurtar. Sen de bonservis ödeme. Ben sana bir sene daha kiralayayım maaşını yarı yarıya ödeyelim. Bu gelecek. Bu olacak. Aa, ama bunun iletişimi yapılmıyor. Sanki hemen gelecekmiş gibi haftalardır konuşuluyor ya. Şimdi yeni şeyimiz Cuma. Cuma günü gelecekmiş bekliyoruz. Yani daha önce oynadığımız, kazandığımız, kaybettiğimiz, oradan İşte Van Hooijdonk'u ya da orada geçmiş olan Van Persie'yi kayta aldığımız bir takım Feyenoord. Szymański son dönemde gelen. Şu anda da teknik adamı en son bizde de forma giyen son dönemlerinde ve bence herkesin aksine benim düşünceme göre iyi performans sergileyen Robin van Persie. Buradan da bir anısı var olayın. İşte Szymański burada. Şimdi eski takımına karşı oynayacak. Şampiyonluk yaşadığı takımına karşı oynayacak. Yani şimdi ben sonuçta Feyenoord'u şimdi analizlerini izliyorum. Haberleri izliyorum. Şöyle bir durum varmış Feyenoord'da. Feyenoord bir iki tane yıldız oyuncusunu satmış. Hatta birinde dün sattı Atletico Madrid'de Hanko diye bir stoperini. Bazı oyuncular transfer etmiş. Bir iki tanesine ciddi para ödemiş. Bir tane Porto'dan, işte bir tane Twente'den. Ben şöyle bakıyorum. Bu Hollanda takımları yani genelde izliyoruz. İşte geçen sene Twente, AZ Alkmaar, Ajax. Çok çabuk hücuma gelen, tabiri caizse pire gibi orada böyle sürekli hareket eden takımlar. Kolay olmayacak. Sonuçta başında teknik kulübelere baktığında Fenerbahçe çok ağır basıyor. Yani bir tarafta büyük bir deneyim varken bir tarafta da 3. sezonuna başlayacak bir teknik adam var. Sahada da Fenerbahçe kadrosu daha tecrübeli bir kadro. Özellikle onların bir Igor Paixão'su var. İşte o şampiyon olduğu sene de vardı Szymański'li, Orkun Kökçülü kadroda. O da sakatmış herhalde. Yani ilk kez sanki talih Fenerbahçe'den yana gibi gözüküyor bu sakatlık, eksik, cezalı konusunda. Ama oynanmadan kazanılmıyor. Önemli olan oradan avantajlı bir skorla buraya gelmek. Ya bu adam sözünü tuttu kardeşim. Dedi ki ben bundan sonra yapılacak ilk kongrede adayım, aday. Dediler ki çıkmayacak, çıkamaz, birleşecek. Teklif geldi, kabul etmedi. Birleşmiyor da aday. Ya bu adamın da artık bir konuşun. Artık bu adamın Aziz Yıldırım, Ali Koç üstüne birisi daha var. Saadettin Saran. Birisi daha var. Bilmiyorum, bugün galiba o da bir yerde çıkacak. Hakan Bilal Kutlualp. Ya abi var. Bak Fenerbahçe'de çıkmıyor değil. Aziz Başkan'la da şurada tartışıyoruz o zaman. Ya başkanım illa sizin onaylayacağınız birisi mi? Şimdi Saadettin Saran çıktı işte. Bu sadece benim okuduğum. Yani ikinci başkanlık teklifi gitti, kabul etmedi deniyor. Ama ben daha konuşmadım Sayın Saran'la. Konuştuğum zaman da eğer kendi izni olursa tabii ki bunu seve seve, yani konuşmanın ne olduğunu, teklifin ne olduğunu, belki de teklif yok. Onu da bilemem. Ama bazı şeyler hemen yalanlanıyor. Herhalde böyle bir şey olmasaydı bu da yalanlanırdı diye düşünüyorum. Ama adam aday dedik 6-7 aydır. 6-7 aydır adama her yerden vurdular. Aday. Yani demek ki artık Fenerbahçe iki kişiye sıkışmadı. Ve bak bu üçüncü kişinin alacağı oyu çok küçümsüyorlar. Çok iyi olabilir insanlar aldığı oyu gördüklerinde. Eğer doğru yönetim kurulu kurarsa, kendisine de söyledim bunu.